Evet, merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. S A P iki bin eğitimine devam ediyoruz. Hatırlarsınız, eğer yeni izleyici değilseniz tabi bir önceki videoda ahşap çapraz elemanlarla bu yığma binayı güçlendirdik. Hatta şu an güçlendirilmiş hali şu an. Bugünkü videoda ise püskürtme betonuyla bu yığma binayı güçlendireceğiz. Karşılaştırma yapacağız. Yığma binayı ahşap çapraz elemanlarla güçlendirmem daha iyi, yoksa püskürtme betonla güçlendirmem daha iyi? Onu karşılaştırma yorumlayacağız. Şimdi e, önce periyoda bakalım. Yani periyodu aklım, aklımıza tutalım. Yani ahşap çapraz elemanlarla güçlendirilmiş hali periyoduna bakalım. Analiz yapıyorum dolayısıyla. Evet. Analiz bitti. Görüyorsunuz periyodu sıfır virgül kırk beş. Ahşap çapraz elemanlarla güçlendirince periyodu sıfır virgül kırk beş. Şimdi hiç güçlendirmemiş halini görelim. Önce birim bir değiştirelim birimi. Unutmayalım. Hiç güçlendirmemiş halini bir, onu da bir görelim. Analiz patlatıyorum. Bu çapraz elemanlarla kaldırıyorum. Çapraz elemanlar kaldırıyorum. Dolayısıyla select'e gidiyorum. Select'ten property, material property, buradan ahşap görüyorsunuz. Seçiyorum burada. Hepsini seçtim. Close dedim. Siliyorum. Bunları kaldırıyorum. Şimdi hiç güçlendirmemiş hali bu. Onun periyoduna da bakalım. Analiz yapıyorum. altmış beş. Yani hiç güçlendirmemiş hali periyodu sıfır altmış beş. Çapraz, ahşap çapraz elemanlarla güçlendirince periyodu sıfır virgül kırk beşe düşürdü. Şimdi biz bugünkü eğitimde biz püskürtme betonla güçlendireceğiz. Onun periyoduna da bakacağız. Şimdi onun için Define'a gidiyorum. Önce materyal tanımlayacağız tabi. Şimdi yeni materyal, add new material, artık bunlar biliyoruz zaten. Ee, region'dan e, Avrupa Material type concrete beton olacak değil mi? Püskürtme beton. Dolayısıyla bundan ben de C otuz otuz yedi seçeceğim. OK dedim. Evet, OK dedim. Onu tanımladık betonu. Şimdi artık püskürtme, püskürtme beton tanımladık, püskürtme tanımlayacağım. Onun için section property'den area section. Area section'a gidiyorum. Burada add new section seçeceğim. Bunun rengini, bizim püskürtme beton rengini yeşil olsun. Yani yeşil seçiyorum. İsmini de püskürtme yazıyorum. Neyin? Püskürtme. Evet, püskürtme yazdım. Burada e, tabi layer olacak. Püskürtme beton ya, katman olarak olacak. Şimdi katmanın adı layer name. Şimdi onu da püskürtme olsun. Yani çünkü püskürtme zaten. Püskürtme. Hatta püskürtme betona diyebilirim ya da püskürtme. Püskürtme beton. Yani püskürtme beton olsun. Şimdi püskürtme beton distance önemli bizden uzaklık diyor. Distance. Burada thickness bize lazım. Thickness kalınlığı. Kalınlığı kaç olsun? bir santim olsun. Evet, kalınlığı bir santim atacağız. Shell type tipiniz shell zaten. Ama sizinki membranı ise membran seçersin ya da plate. Burada materyal beton olacak tabi. Bizim tanımladığı G otuz otuz yedi olacak. Angle, açı falan gerek yok. Tip direksiyonel olacak tabi, lineer. Lineer lineer burada seçebilir. Tabi buradan özelliği, tüm özelliği seçtikten sonra modify deyip bak modifiye ediliyor. Şimdi modifiye edildikten sonra burada OK dedik. Burada da OK tanımlayacağız değil mi? OK. Burada da OK. Şimdi tanımlama işi bitti. Artık atma işine artık atacağız. Püskürtme betonumuz. Şimdi atmak için önce alanı seçmemiz lazım değil mi? Hangi alana atacağız püskürtme betonu? Duvara değil mi? Dolayısıyla yığma binayı seçmemiz lazım. Select'ten gidiyorum. Select'ten Property, Property'den Material Property. Material Property buradan hangi materyal? Masonry değil mi? Yani bizim yığma binanı seçmemiz lazım. Evet, select seçtim. Close'a basabilirim ya da buradan çıkabilirim.
Evet. Şimdi hepsini seçti. Hepsini seçtikten sonra artık atayabiliriz. Püskürtme betonumuz. Atmak için assign'dan değil mi? Atma menü. Assign'dan, assign'dan, e, area'dan, area'dan, area section. Area section bu püskürtme, yani tanımladığımız püskürtme, onu seçeceğiz. Değil mi? Püskürtme atayacağız ya. Apply. Evet. Apply dedik. Fark ettiyseniz yapımız, binamız rengi değişti. Yeşil. Evet. Zaten püskürtme betonumuz rengi yeşil dedik. Şimdi püskürtme beton atadık. Şimdi analizimiz yapalım. Periyodu kaça düşürdüğüne bakalım. Şimdi analiz yapıyorum. Tekrardan. Analizimiz bitti. Evet, periyot kaç çıktı? Periyot sıfır yirmiye düşürdü. <laughs> sıfır yirmiye düştü. Dolayısıyla bayağı güçlendirildi. Püskürtme beton daha iyi sizce, yoksa e, ahşap çapraz eleman mı? Size yorumda bunu istiyorum. Yani yorumda bırakın. Püskürtme beton mu? Ahşap çapraz eleman mı? Yığma bina güçlendirmek için hangisini tercih edersiniz? Yorumlarda yazın. Şimdi animasyon yapalım bakalım. Animasyon yapalım. Animasyonu yapıyor. Evet. Burası animasyonu. Nasıl deforme edebilir ihtimali var. Bu da hareket ediyor. Değil mi? Evet, stop. Evet, bu. Yani ufak bir titoydu. Yani kısa bir titoydu. Yani bunu karşılaşma istedim. Umarım size faydalı olmuştur. Dolayısıyla eğer videolar beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma çok destek olur. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.